Dedektörlerin çalışma frekanslarının etkileri nelerdir sorusuna cevap verelim arkadaşlar. Şimdi dedektörlerin frekansları ne kadar düşük ise araziye daha net ve derin sinyal iletiyor. Bunu daha önceden videomuzda söylemiştik. Ancak düşük frekanslarda küçük ve belirsiz böyle çaptaki iletken malzemelere duyarlılık azalıyor. Bunu da söylemiştik. Dedektördeki frekans arttıkça arkadaşlar küçük hedeflere duyarlılık artıyor. Bunu da belirtmiştik. İzlerseniz daha detaylı bilgiler vardır videolarımızda. Bu izlenimlere bakılırsa altın tespiti yapan dedektörler daha yüksek frekanslarda çalışırken madeni para, define ve hazine dedektörleri daha derin arama yapabilmesi için en az seviyede en düşük frekanslarda çalışır arkadaşlar. Bu dedektörler dışında benzeri görülmemiş yeni nesil dedektörler de vardır. Multi frekans diye tabir ettiğimiz yeni teknoloji ile çalışan dedektörler mesela. Hem derinde hem yüzeyde aynı anda çalışma kabiliyetine sahiptirler.